Beşiktaş kısa süre önce Necip Uysal ve Mert Günok'un kadro dışı bırakıldığını açıklamıştı. Mert'in, altyapısından çıktığı Fenerbahçe'ye dönmesi bekleniyor. 36 yaşındaki tecrübeli eldivenin, siyah beyazlı ekiple 30 Haziran 2027 tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Opsiyon 6 milyon euro. Beşiktaş, Mert'in Fenerbahçe'ye transferi konusunda kolaylık yapabilir. Ancak bu durum tamamen Cengiz Ünder'e bağlı olacak. Kartal sezon başında 28 yaşındaki kanat oyuncusunu sarı lacivertli ekipten kiralamıştı. İki kulüp arasındaki anlaşmada 6 milyon euroluk satın alma opsiyonu bulunuyor. İndirim yaparlarsa eğer Fenerbahçe cephesi, Cengiz'in 6 milyon euroluk opsiyonunda indirime gitmeyi kabul ederse Mert de sorunsuz şekilde eski kulübüne dönecek. Bu hamlenin kısa süre içinde tamamlanması bekleniyor. Konuyla ilgili fazla problem çıkmayacak. Çünkü her iki oyuncunun da bunu istediği iddia edildi.